Merhaba arkadaşlar. Öncelikle arka bedenin bel kemerini bu şekilde dikiyorum ve lastiğini cımbız yardımıyla içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde dikerken de yapabilirsiniz. Ben bu yöntemle geçirdim. Sonrasında kenarlardan gösterdiğim yerden tutturuyoruz dikişle. Ön bedenin bel kemerini tek kat olarak dikiyoruz ve arka bedenle yan dikişleri birbirine denk gelecek şekilde arka bedeni, bel kemerini ön bedenin bel kemerinin arasına alıyoruz. Bakın bu şekilde. Ve dikişler birbirine denk gelecek şekilde tutturuyoruz oradan. Önce düz dikişle bu şekilde geçtim. Sonrasında da overlock'unu geçtim. Dikişler birbirine denk geldi. Çevirdiğimizde görüntüsü böyle. Sonrasında ön bedenin bel kemerini açıklığını ister el dikişiyle kapatın, ister dikişle. Ben dikiş geçtim. Ve bacak arasını dikiyorum, bitiriyorum. Ben yanlara şerit olarak kendi kumaşından yaptım. Sizler şeritsiz düz şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde bitmiş hali. Ceplerine dantel diktim. Süsledim. Umarım beğenmişsinizdir. Ve beresini yaptım. Pratik kesimden.